Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün size ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün ev yapımı Adana. Lakin ben bu Adana tarifesini abim Kubilay'dan aldım. Kendisi çok güzel Adana yapar. Tarifimi ondan aldım. Şimdi tarifimi sayıyorum size. 700 gram kıymam var elimde. Yarım demete yakın maydanoz. 2 tane soğanım var. 4 tane biberim var. 2 tane kapya biber. 2 yemek kaşığı pul biber. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var. Bu kadar. Şimdi ben yine bunlara maydanozumu, biberlerimi, kapya biberlerimin hepsini robotumda çekeceğim hanımlar. Şimdi ben bu robotta bunları çekerken çekirdeklerini çıkartmıyorum. Tabi tercih size kalmış bir şey. Bazı kişiler çekirdeklerini sevmeyebilir ama ben soslarımda da her şeyde özellikle biberlerin çekirdeğini hiçbir zaman atmamışımdır. Ben o şekilde seviyorum. Tercih de size kalmış. İsterseniz bunun bu ortadaki beyaz çekirdeklerini her ikisini de çıkartıp o şekilde robotta çekebilirsiniz. Ama ben çıkartmayacağım. Şimdi kaba kaba doğrayıp atacağım. Bunların hepsini blenderda çekeceğim arkadaşlar.
Evet, şimdi kıymamı da atıyorum içerisine. Ne yaptık şimdi? Soğanlarımı çektim, maydanozumu çektim, kapya biberimi çektim, yeşil biberlerimi çektim. İçerisine pul biberimizi atıyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Tamam, bu kadar. Şimdi bunu yoğuracağız. Evet, şimdi hepsini karıştıracağız. Ama iyice birbirini yedirmemiz gerekiyor hanımlar, arkadaşlar. Bunu iş yoğrulmasında. Ve bunu yoğurduktan sonra 2 saat, 3 saat dinlenmeye bırakacağız. Ne kadar dinlenirse Adana o kadar lezzetli oluyor. Şimdi bunu böyle bir 20-25 dakika içine her biri birbirine karışacak şekilde böyle karıştıracağız. Evet, şimdi bunu 15 dakika falan yoğurdum. Şimdi topluyorum. Bunu da dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi bu şekilde alıyoruz Adanalarımızı böyle. Ne yapıyoruz? Elimizi yağlı suya bir tık, çok değil, böyle yayıyoruz.
Umarım Kubilay Bay'ın yaptığına uyar. Yakışıklım benim. Buradan da ona çok çok öpüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Onu çok özlediğimi söylüyorum. İzleyince ona da sürpriz olacak. Ama tabii ki o kaşar da koyuyordu. Eksik malzemem var. Arzuya göre kaşar da koyabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim bugün. İçerisine böyle bir çay bardağı bu ölçüye kaşar da ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bu şekilde benim elektrikli bir ızgaram var. İçerisine de su konuluyor. Ben burada pişireceğim. Siz isterseniz bunu fırına da sürebilirsiniz. Fırındaki bu tel ızgaraların altına diğer bir tepsiye su doldurup o şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu bilmiyorum, ben bu şekilde yapıyorum şu an. Çok çabuk da pişiyor. Onu da bilgilendireyim. Şimdi iftar saatimiz yakın olduğu için tamam, bu şekilde pişecek hanımlar. Evet, şimdi Adanalarımızın servisini yapıyorum. Pişti, bakın. Gördünüz mü? Pilavımı da yaptım. Salatam. Bu şekilde herkese afiyet olsun. Gördünüz mü Adana'yı? Evet, bravo bana da, alkışlıyorum kendimi. Hoşça kalın, afiyet olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.